Merhaba arkadaşlar. Sizin de böyle eski kasetleriniz varsa ve flaşa aktarmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Eski kasetleriniz dijital ortama aktarılır. Kasetten C D, D V D ve flash belleğe aktarım yapılır.
Merhaba arkadaşlar. Sizin de böyle eski kasetleriniz varsa ve flaşa aktarmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Eski kasetleriniz dijital ortama aktarılır. Kasetten C D, D V D ve flash belleğe aktarım yapılır.
Merhaba arkadaşlar. Sizin de böyle eski kasetleriniz varsa ve flaşa aktarmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Eski kasetleriniz dijital ortama aktarılır. Kasetten C D, D V D ve flash belleğe aktarım yapılır.
Merhaba arkadaşlar. Sizin de böyle eski kasetleriniz varsa ve flaşa aktarmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Eski kasetleriniz dijital ortama aktarılır. Kasetten C D, D V D ve flash belleğe aktarım yapılır.
Merhaba arkadaşlar. Sizin de böyle eski kasetleriniz varsa ve flaşa aktarmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Eski kasetleriniz dijital ortama aktarılır. Kasetten C D, D V D ve flash belleğe aktarım yapılır.